Türkiye'ye kırk adet Eurofighter Typhoon geliyor. İşte şok edici detaylar. İngiltere Savunma Bakanı John Healey'in, fiyat konusundaki müzakerelere rağmen Türkiye ile kırk adet Eurofighter Typhoon savaş uçağını kapsayan geçici bir anlaşmayı onaylaması bekleniyor. Anlaşmanın İngiltere Savunma Bakanı Healey'in İstanbul'daki İDEF iki bin yirmi beş Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı ziyareti sırasında yapılması planlanıyor. Türkiye ile İngiltere'nin Eurofighter Typhoon savaş uçakları için yirmi üç Temmuz Salı günü geçici bir anlaşma imzalaması öngörülüyor. Söz konusu anlaşmanın, İngiltere Savunma Bakanı Healey'in İstanbul'daki İDEF iki bin yirmi beş Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı ziyareti sırasında yapılması planlanıyor. Ankara, Eurofighter savaş uçaklarının tedariki için konsorsiyumun lider ülkesi olan İngiltere ile iki bin yirmi üç yılından bu yana görüşmeler yürütüyor. iki bin yirmi dört yılında ise Türkiye, satışın önünde engel oluşturan Almanya'nın veto hakkını aşmayı başardı. Başka bir kaynak, geçici anlaşmanın önemli bir aşama olduğunu vurgularken, kırk uçaklık paketin nihai fiyatının hala müzakere edildiğini belirtti. Yılın başlarında İngiltere, yaklaşık on iki milyar dolarlık bir başlangıç fiyatı önerdi. Ancak Ankara, bu bedeli yüksek buldu. Tarafların fiyat konusunda mutabakata varıp varmadığı henüz netlik kazanmadı. Ancak Wall Street Journal ve Ekathimerini gibi kaynaklar, anlaşmanın nihai boyutunun yakın zamanda düşürüldüğünü, önce kırk jet için beş virgül altı milyar dolar civarına indiğini bildiriyor. Müzakere edilen diğer önemli başlıklar arasında, teknoloji transferi, pilot eğitimi ve bakım lojistiği gibi unsurlar yer alıyor. Türk pilotlar bugüne dek Avrupa yapımı savaş uçaklarını kullanmadı. Türkiye'nin savaş uçağı envanteri ağırlıklı olarak Amerika Birleşik Devletleri yapımı F on altılardan oluşuyor. Önerilen anlaşmanın, gelişmiş aviyonik sistemlere ve AESA radarına sahip Eurofighter Typhoon Tranche dört modelini kapsaması bekleniyor. Türkiye'nin Hava Kuvvetleri filosunun yaşlanması nedeniyle, iki bin yirmi sekizde hizmete girmesi planlanan yerli KAAN savaş uçağına kadar bu alım geçici bir çözüm olarak görülüyor. Teslimat sürecini hızlandırmak isteyen Ankara, bazı Körfez ülkelerinden ikinci el Eurofighter tedarik etmeyi de değerlendiriyor. Bir Türk savunma sanayi kaynağına göre, İsrail-İran arasında artan bölgesel gerilimler ve İsrail'in geçtiğimiz hafta Şam'a düzenlediği hava saldırıları, Ankara'nın savunma alımlarını hızlandırmasına neden oldu. Türkiye'nin satın almayı planladığı Eurofighter savaş uçakları, soykırımcı İsrail'i panikletti.
İsrailli muhalif isim Lapid, Türkiye'nin Eurofighter savaş uçağı almasının engellenmesini istedi. İsrail ana muhalefeti Gelecek Var Partisi lideri Yair Lapid, Türkiye'nin Orta Doğu'da en güçlü donanmaya sahip olduğunu belirterek Ankara'nın İngiltere ve Almanya'dan Eurofighter Typhoon savaş uçağı tedarik etmesinin engellenmesini istedi. Lapid, Türkiye'nin İngiltere ve Almanya'dan Eurofighter Typhoon savaş uçağı tedarikine ilişkin yürüttüğü süreç hakkında sosyal medya hesabından yazılı açıklama yaptı. Netanyahu hükümetini, Türkiye'nin Eurofighter savaş uçağı tedarikine ilişkin sürece engel olmamakla suçlayan Lapid, İsrail'in işleyen bir Dışişleri Bakanlığı veya normal bir hükümeti olsaydı, Almanya ve İngiltere'nin Türkiye'ye Eurofighter Typhoon uçağı satışına yönelik yeni anlaşmayı çoktan engellemiş olurdu yorumunda bulundu. Lapid, Türkiye'nin Eurofighter savaş uçağı alması halinde bunun İsrail için tehlikeli olacağı iddiasında bulunarak, Türkiye, Orta Doğu'nun en büyük ve en güçlü donanma filosuna sahip ve şimdi İsrail ile hava sahasında eşitlik sağlamayı hedefliyor. Bu tehlikeli bir durum ve işlevsiz hükümetimiz bu anlaşmanın ilerlemesine izin verdi ve bu konuda hiçbir şey yapmadı ifadelerini kullandı. Türkiye'nin Eurofighter savaş uçağı tedariki için İngiltere ve Almanya ile görüşmeleri sürdürdüğü ve sürecin olumlu işlediği belirtiliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ziyaretinin ardından yurda dönüşünde uçakta gazetecilere yaptığı açıklamada, Türkiye'nin Eurofighter savaş uçağı tedarikine ilişkin sürece de değinerek, bizim şu anda jet uçakları alımı konusunda malum İngiltere ve Almanya ile attığımız adımlar söz konusu. Bu konuda da İngilizler ve Almanlar olumlu yaklaşıyorlar. İnşallah jet uçaklarımızı da bir an önce alacağımıza inanıyorum demişti. Eurofighter Typhoon, modern savaş uçakları arasında kendine has bir yer edinen, çok rollü bir dört nokta beş nesil savaş uçağıdır. Eurofighter Konsorsiyumu üyeleri olan İngiltere, Almanya, İtalya ve İspanya'nın ortak çalışmasıyla geliştirilen bu uçak, hem hava üstünlüğü görevlerinde hem de kara ve deniz hedeflerine karşı operasyonlarda kullanılmak üzere tasarlanmıştır. Eurofighter Typhoon'un ilk uçuşu yirmi yedi Mart bin dokuz yüz doksan dörtte gerçekleşti. Ancak karmaşık tasarım ve gelişmiş teknolojilerin entegrasyon süreci nedeniyle uçakların seri üretimi ve teslimatı iki bin üç yılına kadar ertelendi. İlk operasyonel uçuşlar ise iki bin dört yılında gerçekleşti. Zamanla Typhoon, üretici ülkelerin hava kuvvetlerinin envanterine katılarak hem hava üstünlüğü hem de yer hedeflerini vurma görevlerinde etkili bir şekilde kullanılmaya başlandı. Typhoon'un geliştirilmesi, sadece bir savaş uçağı yaratmak değil, aynı zamanda Avrupa'nın savunma sanayisinde bağımsızlık kazanmasını amaçlıyordu. Bu proje, Avrupa ülkeleri arasındaki teknik ve endüstriyel işbirliğinin en başarılı örneklerinden biri olarak gösterilir. Gelişmiş aviyonik altyapı, artırılmış yapısal dayanıklılık ve daha fazla görev uyarlanabilirliği. Bu trançı, Typhoon'un geleceğini temsil eden bir yapı olarak dikkat çeker ve diğer savaş uçaklarıyla rekabeti sürdürebilmesini sağlar. Halihazırda Typhoon üretimi Tranche dört ile devam etmektedir.
Tranche dört için yeni silah ve pod geliştirme faaliyetleri sürmektedir. iki bin otuz yılına kadar Alman Hava Kuvvetleri'nin Eurofighter Typhoon E K adıyla elektronik harp için uygun hale getirilecektir. Tranche dört, Türkiye'nin de almayı planladığı konfigürasyondur. Eurofighter Typhoon, hizmete girdiği ilk yıllardan itibaren çok sayıda ülkede operasyonel olarak kullanılmakta ve modern hava kuvvetlerinin bel kemiğini oluşturmaktadır. Hem hava üstünlüğü hem de yer hedeflerine karşı hassas saldırılar için tasarlanan bu uçak, çok yönlü yapısı sayesinde geniş bir görev yelpazesi sunmaktadır. Typhoon, aralarında İngiltere, Almanya, İtalya ve İspanya'nın da bulunduğu birçok ülke tarafından kullanılmaktadır. Bugüne kadar dokuz ülke tarafından altı yüz seksen adet Eurofighter Typhoon sipariş edildi ve bunların altı yüz üçü teslim edilmiştir. İlk Eurofighter ise iki bin üç yılında Alman Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmiştir. sekiz yüz elli binden fazla uçuş saatiyle Eurofighter Typhoon, Alman, İngiliz, İtalyan ve İspanyol Hava Kuvvetleri'nin bel kemiğini oluşturmaktadır. F otuz beş programından ayrılışı sonrası Türkiye, hava üstünlüğü elde etmek amacıyla Eurofighter Typhoon tedarikine karar vermiştir. Türkiye'nin tedarik planı, yirmi artı yirmi adet Eurofighter Typhoon Tranche dörtten oluşmaktadır. Tedarik görüşmeleri, İngiltere ile gerçekleştirilmektedir. Eurofighter Konsorsiyumu üyeleri olan İngiltere, İtalya ve İspanya tedarike onay verirken, Alman ise tek taraflı bir engelleme uygulamaktadır. Ancak Almanya'nın bu tutumunun da yakın gelecekte düzeleceği öngörülmektedir.
Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.